Herkese merhabalar. Şimdi uzun bir zaman oldu. Evet, <laughs> görüşemedik. Şimdi yeni kartlar aldım. Sizler için, beni takip eden, beğenen ve yorum yapanlar için yeni bir sürü kart aldım. Bu kartları öncelikle kart seç etkinliği yaparak ışığını kullan kehanet kartlarıyla kart seç etkinliği yapmayı düşündüm. Evet, beni takip eden, beğenen ve yorum yapanlara özel kartlarımı uyumladım ve geldim. Burada bu kartların enerjisi güzel geldi açıkçası. O nedenle de hemen alıp kullanmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle derin bir nefes alın. Bu kart size niyetinizin önündeki ışığın ne olduğunu ya da nelerden bırakmanız gereken, yani tamamen içsel bir durum. Öncelikle bunu belirteyim. Kartlara baktım birazcık. Sizin içsel durumunuz, hayatınızdaki kendinizle ilgili konularınızı aslında gösteriyor. Zaten kendindeki yolculuk böyle bir şey. Yani kendini çözdüğünde, kendinle ilgili bir şeyleri hallettiğinde etrafındaki olaylar da değişiyor ve dönüşüyor. Bunu böyle bir dipnot anlatmak istiyorum. Şimdi derin bir nefes alalım. İlk niyetinize odaklanın. Ben kartınızı çektim burada. İkinci niyetinize odaklanın ve ikinci kartı da çektim burada. Evet arkadaşlar, ilk niyeti olanlar için bu kartı açıyorum. Şöyle göstereyim size ve ben sonrasında okuyacağım. Anlatacağım size. Görüyorsunuz kartı anlayabilmeniz için. Şimdi Pleiades takım yıldızı, çifte misyon, insanlığa yön vermek ve kalkındırmak. Evet, yaptığınız şeyler, kendinizle ilgili olan şeyler insanlığa yön verebilir ve kalkındırabilir. Yani aslında buradaki misyonunuz tamamen iki tane bir misyonu elde ediyor. Buna da bakmanızı öneriyorum. Diğer kartı açıyorum arkadaşlar. Oyun kartı geldi şöyle, evet. Bu kart çok hoşuma gitti benim bu arada. Çok güzel renkleri falan da. Oyun kartı da diyor ki eğlenin, kutlayın, bu kadar ciddi olmayın. Yani konuda bir ciddiyet bekliyorsanız, konuyla ilgili ciddi olmasını istediğiniz bir durum varsa lütfen bunları artık bırakın diyor kartlar. Bu nedenle de burayı fark ederseniz memnun olurum. Bu videoyu YouTube için çektim. Bunu belirteyim. Zaten o yüzden böyle geniş ekran çektim. YouTube için çektim. YouTube'da paylaşınca size de burada bağlantısını kopyalayıp gönderirim. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.